Lobiye döndüm lobiye.
Ha.
<laughs> Kanka o ne?
Selami bana bir yolluk yap.
Yapabilirsin sadece istediğin gibi. Geri zekalı.
Hadi ya.
Bu çocuk var ya. Bu çocuk üst düzey bir geri zekalı ya.
Avul.
Hayır bak.
Ama hala kesebilirim.
Orospu çocuğu. Kaç tane totemin var senin? Anasını siktimin onu siktir git ya.
Var ya.
Abi onu kesemem.
Ananı sikeyim yeter ya.
Orospu çocuğu niye yalan söylemiyorsun?
Orospu çocuğum senin ananın var ya yüzünü yırtarım yüzünü.
Senin ananın var ya amını yırtarım amını.
Ya tamam ya orul orul orul. Aa var ya insan bir kedi falan olmalıydı ya. Tekir kedi olmalıydı.
Bak ya. Zoe ne yapıyorsun diyor. Ne yapayım? Orospu evladı. Zoe'yim işte ne yapabilirim?
Anasını burnunu siktimin oldu ya. Ananı öldürürüm senin. Kayseri'de benim arkadaşlarım var. Oraya ulaşamayacağım bir yerde.
Melih'in aldığı keyfe bak. Melih çok iyi. Melih çok keyif aldı.
Amına koyayım millet de dövüşüyor, geliyor laf atıyor. Laf söyleyince bendim abi sabahtan beri laf atıp duruyorsun amına koyayım. Sus artık ya. Arı gibisin amına koyayım susmuyorsun ya. Oyun oynuyoruz orospu. Buraya e-spor mu oyunum arkadaşlarımla oyun mu oynuyorum? Eğlenmem lazım benim bu oyunda. Niye götüme sıka sıka oyun oynuyorum ben ya? Amına koyayım yarım saattir konuşup duruyorsun ya.
Seni ölümle tehdit ediyorum çocuk
Ya ne olur öldür beni ya. Vallahi bak ben de şu şey istiyorum ya.
Abi pastacıya götünü siktiren adam bana dayılık taslıyor ya burada.
Aynen pastacıya götümü siktiriyorum. Anam da lan konuşturacak beni.
Abi
konuşturacak beni ya. Vallahi konuşturacak. Sus artık ya.
Paramız yoktu adam bize yemek ısmarladı götümü parmakladı diye.
Amına koyduğumun adamı. Ya vallahi götümü sıka sıka. Ben eğlenmeye giriyorum bu oyuna. Ben niye götümü sıka sıka oyun oynuyorum? Diyecek ki oyun oynayamıyorum.
Artık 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 artık.
Abi ben spor oynuyorum. Maç kazanınca rank yükselecek, challenge olacak anlamıyorum. Eğlenmeye bak amına koyayım ya.
Bayılacağım şimdi. Hakkını gülüşe bak.
Ulti basacaksın hakkı istediğim zaman, tamam mı?
Tamam. Beni yönetemez.
Q at Q.
Giremiyorum.
Bana gel artık.
Giremiyorum.
Gel artık.
Giremiyorum.
Katıl bana, katıl bana, katıl bana.
Giremiyorum, giremiyorum.
Katıl bana.
Haydutlar oldu.
Hangileri onlar?
Oğlum.
Şey ne oluyor?
Ananın amı oluyor. Ananın amını yapacağım sadece. Yukarıda yazıyor abim.
Sessizlik. Bugün en mutlu.
<laughs>
Uzaylly atlayamaz dostum.
Bastım.
Bir olmadı orospu çocuğu.
Basmadın.
Nasıl bastın? Abi
Oğlum siz mal mısınız? Anasını bacısını sikerim. Bak Ha.
Sen atlaya bastın.
Orospu çocukları.
Uzaylly da
Ver lan ben yönetiyorum. Murat el koyuyorum yönetime. Ananı sikerim bak bir daha oy verirseniz daha saçma sapan. Ne yaptınız lan bu gece? Serdar öldü.
3 kişi Alben'e gitmiş. Bekir, Mert, Taha.
Ben bunu onaylıyorum.
Ta yalan söylüyor. Ta Alben'e gitti. İzleyeyim ben gördüm.
Çocuk Alben'e gittim dedi zaten.
Hem roll call attı hem <laughs> olan şeyi sadece başka bir şekilde söyledi yani. Abi çocuk of ya bebekken senin kafanı yere mi düşürdüler, ne yaptılar oğlum ya?
Murat'a oy veriyorum ben.